Şimdi şöyle karara bağlanmadı henüz. Tabii 18 Haziran 2018'de talihsiz bir olay yaşadık. Biz o gün kardeşim adli tıptan almaya giden bendim amcamlarla beraber. Biz o gün oraya gittik, aldık geldik. Aradan 2,5 yıl geçti. Tabii biz ondan sonraki yaşadığımız sürede hani haberlerde filan da çıktı. Selfie çekilirken düştü diye. Biz olayın selfie çekilerek düştüğünü zaten düşmediğini biliyorduk. O gün anladık. Ondan sonrasındaki süreçte de biz sessizce adalet istedik. Ama bunun tabii magazinleşmesini önüne geçmek için de hiçbir yerde paylaşmadan tamamen savcı beyle irtibat halinde avukatımızla olayın takipçisi olduk, araştırdık. Neticesinden de dava Ağır Ceza Mahkemesi'nde kabul edildi. Şu anda 11 Şubat 2021'de de ilk duruşma başlayacak. Yani bu perşembe günü duruşmamız başlayacak. Yani şimdi ilk başta tabii o sıcağı sıcağına düşünemiyoruz ama biz aile veraset çıkartınca öldüğü zaman işte veraset intikal edince biz kız kardeşimizin üstündeki ilk önce o kredileri gördük. Biz bunu damada da sorduğumuzda o kredileri bize ilk başta söylemedi. Ve biz araştırdıkça işte bu bireysel ferdi kaza sigortası yaptırdığını öğrendik. Bu da artık bizi normal bir ölümden farklı bir düşünceye sevk etti. O araştırmalarımızı o yönde geliştirdik, araştırdık. Savcılıkla da paylaştık. Savcılığımızda gerekli araştırmalar yapınca. Tabii insan isim konusuna gelince de dün de söyledim. İnsan normal hani bir çocuğu olacağı zaman isim koymada işte erkek çocuğum olacak. Benim kız kardeşim Hazreti Hamza'yı çok severdi. Oğlunun Hamza olmasını isterdi. Oğlu olacaktı. Öyle söylüyordu işte. O da Hamza değil Toprak olacak demişti. Biz o gün onu öyle düşünmedik. Yani hani o Toprak ismi zaten var, bizim toprak var, su var, deniz var. Ama şimdi bu olaylardan sonra düşünüyorsun, hani Hamza değil de Toprak olacak demesi oradaki manidarlığı ortaya çıkartıyor. Yani bizdeki oluşturan düşünce önceden bunun şeyini yaptığını, planını programını yaptığını çıkartıyor ortaya. Şimdi biz 2,5 yıldır bu davayı zaten kolay değil ailece, yani kolay şeyler yaşamadık. Yani bir can değil iki can kaybettik.
Biz bunu daha önceden de hani basına yansıtmadık. Neden? Magazinselleşsin istemiyoruz. Yani bu çok mühim bir dava. Mühim bir olay. Ailece olarak da 2,5 yıldır çektiğimizi, yaşadığımızı biz biliyoruz. Biz sessizce, uhulet içinde, sabırla adaletin tecelli etmesini bekledik hukuk önünde. Kimse kendi adaletini sağlasın istemedik. Yani biz bunları anlatırken 2,5 yıl kolay geçmedi. Zor geçti. Bundan sonraki süreç nasıl olacak onu hep beraber yaşayıp göreceğiz. Ama şu an geldiğimiz noktada bu konuları tekrar konuşurken inanın ki ruhumuz sızlıyor. Ama magazinselleşsin tekrar söylüyorum istemiyoruz. Hukuk önünde adalet yerini bulsun istiyoruz.